Anne, anne bize abur cubur getirir misin? Anne,
Efendim anneciğim, ne oldu?
Abur cubur getirsene.
Abur cubur mu?
Evet.
Tamam, bir dakika ablanıza söyleyeyim de ablanız getirsin bakayım.
Evet.
Dolapta da ne kaldı bilmiyorum ki. Mina. Mina, çocuklara abur cubur getirir misin anneciğim?
Bir dakika bekleyin, hemen getiriyorum.
Tamam. Ablanız getiriyor, bakayım ne getirecek size.
Anne. Anne.
Çok merak ediyorum. Acaba dolapta ne kaldı? Belki sürpriz yumurta. Belki...
Şimdi artık kalmadı.
Yok mu sürpriz yumurta?
Evet, babamın artık akşam.
Belki pasta getirir.
Pasta getiririz. Yok, pasta da yok.
İyi ki doğdun pasta.
Yok yok.
<clears throat> Bakalım ablanız ne getiriyor size.
İzledik. Biliyor musun ben gerçek buraya uyudum.
Aa, dolapta hiçbir şey kalmamış ki.
Hmm. Ne, ne getirdin o zaman sen? Oo, hadi bakalım.
Ben, ben vereceğim. Oturun, ben vereceğim.
Aa, Mihroş neden ağlıyorsun bir tanem? Ağlama, veriyor veriyor. Veriyor anneciğim. Aç ablası onları, ağlama bebeğim, veriyor abla.
Ben şimdi de Elsa'ya Hayır, şimdi ben
Minel'inki.
Hadi geç bakalım, otur oraya Minel'cim. Çalkaladın mı ablası onları? Çalkaladın mı?
Hayır.
Çalkala o zaman be. Bekleyin beraber için, tamam mı? Bakın Minel de çalkalıyor.
Anne, Minel'e ne oldu?
Minel'e ne oldu Mina?
E Mihroş'a bir şey olmamış.
Aa, Mihroş da içiyor. Minel de içiyor ama Minel bayıldı. Mihroş içebiliyor hala da. Acaba Minel'inki zehirli miydi kızım? Bayıldı çocuk bu.
Ben nereden bileyim?
Aa Mihroş, sana bir şey olmadı. O ne oldu?
Minel.
Minel, Minel kalk kızım.
Minel. Minel. Kalk.
Minel ne oldu sana?
Minel.
Eyvah! Minel milkshake'ini içti ve Elsa'ya dönüştü. Acaba bunun içi zehir... <gasps> Sen...
Onun içine ben zehir kattım ve Minel cadıya da Elsa'ya döndü.
Aa, sen nasıl katarsın benim kızımın içi, içeceğinin içine zehiri? Ay çok korkunçsun ya. Ne yapacağız Minel? <clears throat> Bence elindeki değnekle hokus pokus yap ve onu gönderelim buradan anneciğim. Gelme gelme, dur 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 cadı cadı dur cadı, şöyle git ileri. Minel Minel, şu sen cadıya bir şu cadıya bir hokus pokus yap da anneciğim kaybolsun.
Şimdi
Kaybol.
Minel, Minel gerçekten de cadıyı kaybettin anneciğim. Gitti baksana. Sen çok güçlü bir Elsa'sın.
Bulalım hani.
He?
Bulalım.
Cadıyı mı bulalım?
Evet, buz yapalım böyle.
Tamam, buz mu yapalım? Tamam, hokus pokus de cadı geri gelsin. Tamam gel şimdi Minel. Minel gel şimdi. Ay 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 dikkat et dikkat et. Şimdi onu buza çevirelim. Hadi nasıl çevireceğiz? Ve ben ha bir dakika bir dakika şimdi Minel Minel cadıyı buza çeviriyor bakalım.
çeviremezsin.
Bir, iki, üç.
Çevir.
Ah. Aa, bu kaldı böyle, hem de buza dönüştü. Minel sen çok güçlüsün anneciğim. Çok güçlü bir Elsa oldun. Hokus pokus yap da bir daha buzu çözülsün.
Ha, ne yaptın bana?
Aferin kızıma benim. Minel.
Ne?
Aa, Minel tam bir Elsa gibi. O hokus pokus diyor, o buza dönüşüyor, hokus pokus diyor, açılıyor. Ay Mihroş da Elsa'yı seviyor. Aha. <laughs> Hadi tamam, şimdi onu bayıltalım ve o uyuyakalsın. Hokus pokus de ve uyusun o. Hah, artık kurtulduk ondan. Çak anneciğim. Aferin benim kızıma.
Anne.
Çak. Çak çak çak. Şimdi hüptürüklerinizi içebilirsiniz. Hadi bakalım için. <clears throat> İçin. İç annem, iç iç iç. Aferin benim kızıma, iç. Aa, cadı canlanıyordu ve birdenbire bir daha uyuyakaldı. Bunun yüzünün gözünün hali ne böyle ya? Kendini tam bir cadı yapmış manyak. Hadi tamam. İçtin mi hüptürünün hepsini? Tamam. Tamam şimdi ne yapalım? Hokus pokus yapalım. Biz buradan kaybolalım. Cadı burada kalsın. Hadi kendimize yap. Cadı gördüğünüz gibi tek başına kaldı. Minel kayboldu. Oh, bunu şimdi kapıyı kapatıyoruz ve biz buradan çıkıyoruz. Cadıyı buraya hapsettik ve biz kazandık. Yaşasın. Hı, cadıya bakalım, şuradan delikten görünüyor mu? Görünmüyor. Biz kazandık, o kaybetti. Minel biz kazandık, çak. Oh çok şükür, çak. Tamam biz kazandık.
Şimdi bizim
Arkadaşlar biz şimdi markete geldik. Markete giriyoruz.
anne.
Hadi girelim anneciğim.
Kırmızı gelmedi tabii ki de.
Hadi anneciğim geç içeri sen de.
Anne kırmızı ederdi.
Ama sen
Evet. Çocuklar, şimdi istediğinizi alabilirsiniz, tamam mı?
Tamam anne.
Ay hadi gidelim bakalım. Mina ile Minel'i markete girerken gördüm. Hemen gideyim de onları bir korkutayım. Ellerine ne aldıysalar hepsini ben alayım da onlara bir şey kalmasın. Ha. Geldim işte. Sizi buldum çocuklar. Buldum sizi.
Git.
Burada da peşinize geldim, gördünüz mü? Geldim yanınıza. Bakalım şimdi ne alacaksınız? Hepsini alacağım. Elinizden ne varsa ne yoksa alacağım. Al bakalım ne alıyorsun küçük kız, sen gibi ben de kırmızı giyindim, ver onu. Ay onu bana ver. Ne alıyorsun Mina? Ha? Sen bağırmasana bana. Marketin ortasında niye bağırıyorsun?
Ben de sana da.
Ha, gel buraya gel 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 gel, kaçıracağım seni. Alacağım seni, buraya gel. Ne alıyorsun? Hiçbir şey alamazsam seni alacağım. Gel buraya, seni kaçıracağım. Oy oy. Arabamı aldın. Ha, şimdi o zaman arabanı alacağım senin. O ne?
Sana.
Böyle sağ, sağlıksız bir şeylere kesinlikle zaten izin vermem.
Kere.
Ha, getir buraya onu dedim size. Ver onu bana. Bir daha da böyle şeyler yemiyorsun kesinlikle. Verin.
Arabamı alma.
Alacağım, her şeyinizi alacağım. Her şeyinizi alacağım.
Ben ne Coco Box alayım?
Aha, Coco Box'unu da alacağım şimdi. Size hiçbir şey vermeyeceğim. Hiçbir şey. Gel buraya dedim sana. Buraya gel. Aha, kardeşini alacağım. Kardeşini alacağım. Hmm. Acaba buralardan bir şey alsam mı ki? Hmm. Buralardan bir şey alsam mı ki onlardan? Alamazsınlar. Ben şimdi göreceksiniz ne yapacağım. Ne yapacağım ben şimdi göreceksiniz siz. Elinizdeki ne var ne yok hepsini alacağım. Hepsini alacağım. Ver onları bana. Verin dedim size. Verin dedim size. Verin onları bana. Ver. Benden dalga mı geçiyorsun? Şimdi de sen mi aldın buraya? Getir onu bana. Getir onu bana, getir, kaçma. Kaçmayın dedim size. Kaçmayın dedim size. Verin verin verin. Bağırışmayın ama. Çok ses yapıyorsunuz. Diyorum ama bir daha geleceğim yanınıza, tamam mı?
Gelme.
Göreceksiniz bak neler yapacağım bu sefer size. Bana vurma bak, kaçırırım seni. Şimdi ben gidiyorum. Siz göreceksiniz. Ha, şimdi siz göreceksiniz.
Yakaladım.
Ben şimdi gidiyorum ama tekrardan geleceğim yanınıza.
Gelme, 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 gel.
Tekrardan geleceğim.